Ben kendim için bitirişi şöyle yapmak istiyorum. Hail Lucifer, Hail Lucifer, Hail Lucifer, Hail Satan!
Başrahip Can çok güzel bir <laughs> kapatma yaptı. Lucia, senden de bir kapanış konuşması istiyorum.
Yani artık hakkımızdaki önyargıların kırılmasını istiyoruz. Ben de daha fazla tepki almamak istiyorum. Hepimiz tepki almamak istiyoruz. Çünkü zararlı bir inancımız yok. Normal insanlarız. Bu kadar. Selam olsun şeytana.
<laughs> Peki ailenden de bu tepkiyi görüyor musun Lucia?
Annem beni destekliyor. Annem şeytanı da çok seviyor. Hatta kitaplarını okudu. Dua bile ediyor diyebiliriz. Yani annem şeytanı seviyor. Sadece biraz Allah korkusu var annemde. Babama daha bir şey söylemedim. Hani söylemek zorunda da hissetmiyorum kendimi. Çünkü annem beni bilip desteklediği için hani babamla pek yakın da değiliz açıkçası. Hani böyle hiç fırsatını bulup karşıma alıp konuşmadım. Ama sanki o da benim Müslüman olmadığımın farkında gibi. Arada bana gelip büyücülük yapıyorsun, büyücüsün falan.